Kongre üyelerimizin seslerini duyuyoruz ve gayet iyi anlıyoruz. Ancak ne yazık ki bir süredir özellikle sosyal medya üzerinden gerçeklerin ciddi anlamda çarpıtılarak, yeri geldiği zaman olmayan şeyler üretilerek kamuoyunun bilinçli biçimde yanıltıldığını, camiamızın duygusal bağlılığının ve güven duygusunun sarsılmaya çalışıldığını üzüntü ve endişeyle izliyoruz. Açıkça belirtmek isterim ki camiamızın sesine kulak verip Eylül ayına kongre kararı almışken yapılan bu manipülasyonlar spor tarihinde bugüne kadar hiç yaşanmamış bir psikolojik işkence ve itibar suikasti camiamızı kaosa sürüklemekten başka hiçbir anlam taşımamaktadır. Biz sağlam duruyoruz. Bizi bu yıkamaz. Ama biz, fakat biz bu vefasız, yeri geldi mi aşağılıkça diyeceğim, yeri geldi mi ciğeri beş para etmez insanlar tarafından yapılan bu saldırılara niye dik duruyoruz biliyor musunuz? Biz camiamızda bu kapıyı açarsak, bu yöntemlerle Fenerbahçe yönetimleri ve başkanları hedef alınır ve bu insanlar muvaffak olursa o kapıyı hiçbir zaman kapayamayız ve bizden sonra gelecek tüm yönetimler ve başkanlar bu riskin altında olacaklardır. Fenerbahçe camiasının aklı selim insanlarına sesleniyorum. Bu yöntem ne kadar demokratik olursa olsun kulübümüzün bekası ve geleceği açısından uygun değildir. Fenerbahçelilerin hiç endişesi olmasın. Bu kulübün sahibi taraftarlarımız ve onların temsilcisi olan genel kurulu üyelerimizdir. Fenerbahçe'nin geleceğini belirleyecek olan da yine üyelerimizin vereceği kararlar olacaktır. Bu kararların verileceği yer ise Eylül ayında gerçekleştireceğimiz kongremiz olacaktır. Nokta satır başı. Biz ferasetine ve her şeyden önemlisi Fenerbahçe aşkına inanıyor ve de güveniyoruz. Fenerbahçe demokrasisi bir kez daha tecelli edecek ve önümüzü aydınlatacaktır. O güne kadar bizler sorumluluklarımızı yerine getirmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz. Her şeye rağmen yeni sezon başlarken borçsuz ve tam bağımsız Fenerbahçe'yi inşallah hep birlikte kutlayacağız.
Finansta da olduğu gibi sahada da her alanda güçlü Fenerbahçe'yi oluşturacağız ki inşa etmek süreci devam etmektedir. Kıymetli Fenerbahçeliler, kulübünün daha iyi olmasını isteyen her bir Fenerbahçe'nin duygularını çok çok iyi hissediyoruz. Bu süreci dayanışma, sabır, anlayış ve en önemlisi sevgiyle aşacağız. Bizi biz yapan, birbirine, birbirimize beslediğimiz sevgi ve güvendir. Bu sevgiyle birlikte, beraberlikle başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Bunu da hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz ve tarih bunun örnekleriyle doludur. Hepinizin bayramını tekrar kutluyorum. Sağlık, huzur ve mutluluk. Sarı lacivert başarılar içinde daha nice bayramlar diliyorum. Herkese güzel bir yaz sezonu ve bugün buraya gelip teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaşasın Fenerbahçe!